Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzun içeriği karşınızda gördüğünüz gibi Hatsan VELOX P C P yarı otomatik havalı tabancamızla atış videosu gerçekleştireceğiz. Şimdi bunun e, piyasaya çıkışı bir sene oldu yaklaşık neredeyse. Onun ana tanıtım videosunu da buraya koyarım. Test videosunu, atışlarını yapmıştık. Şimdi bu çok revaçta olan bir ürün olduğu için arkadaşlar çok soru ve talep geliyordu bana. Gücü nasıl? Efendime söyleyeyim işte mesafe atışları nasıl? Şimdi bir gelir misin abi? Velox bu. Böyle bir şey. Hemen başlıca özelliklerini size anlatayım. Yanlış hatırlamıyorsam kırk C C iki yüz elli bar bir tüp basıncına sahip, hava kapasitesine sahip, fiber optik gez arpacık ayarlanabilir ve en önemlisi yarı otomatik, tetiği de sportif ayarlanabilir güzel bir tetik. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu bir tabanca. Ben bu tabancayla şu an elli metre atışları gerçekleştireceğim. elli metre herhangi bir ateşli tabancada da havalı tabancada da gereksiz uzun bir mesafe. Mesela polis teşkilatlarında da öğretilen bir bilgi vardı benim duyduğuma göre. Maksimum tabancada zaten çatışılan mesafe yedi metre imiş ve daha altıymış. Şimdi sevgili arkadaşlar, elli metre tabanca için iddialı bir şey ve bu bir havalı tabanca, bunun için daha da iddialı bir şey. O yüzden ben sınırları zorluyorum. Bu yapabilir yapamaz gibi bir video değil. Bu benim sınırları zorlamak adına yaptığım bir şey. Çünkü ben e, bir anket yapmıştım. Anketi de buraya koyarım kanalımda. En çok istenilen video seçenekler arasında buydu. Şimdi hemen bunun artısından bahsedeyim. Ben bunun tetiğinden ve gez arpacığından müthiş memnunum. Ama ve lakin hava kapasitesi az olduğu için ilk şarjörde vuruş noktası değişmeye başlıyor. Ondan sonrasında ikinci şarjörü atıyorsunuz ve hava tamamen bitiyor. İki şarjörde bir hava doldurmak zorundasınız. Ben videoda sürekli hava doldur boşalt yapmamak için tüpe bağlı atış yapacağım. Hedeflerimizden biri, ilk hedefimiz daha doğrusu iki buçuk litrelik kola şişesi dolu. Ondan sonrasında zeytinyağı tenekesi, ondan sonrasında balonlara atış yapacağım. üç farklı hedefe elli metrede vuracağım. Tabancayı bir bırakayım. Tabancam zaten boş. Mesafeyi ölçtük. Tekrar bir ölçüyorum. elli metre mesafemiz zaten ölçtüğümüz gibi. Mesafe ölçerim de göstereyim. Her videoda kullandığım mesafe ölçerim. dört tane şarjörüm var. Şarjörlerim dolu. Onları da videodan önce doldurdum. Kullanacağım pellet on dört altmış altı grain, kalibresi beş buçuk yani yirmi iki. Şimdi hedef kamerasını açayım. Atışlara geçelim arkadaşlar. Şimdi atışa geçiyoruz. Şarjörü takıyorum. Tüpe bağlı dediğim gibi. Hadi bakalım, vira bismillah.
Arkadaşlar hedefi vurduk. O yüzden atışa devam etmiyorum. Hatta şöyle bir şey yapalım mı? Şarjörü bir çıkartayım. Güvendeyiz. Gel abi bir hızlıca gidelim, burayı hızlandırırız. Çünkü hedefte sıkılacak bir şey kalmadı açıkçası. Kola şişesine iki isabetimiz var. Çok az üst tutmam gerektiğini fark edince isabet almaya başladım. Hedef kamerasında zaten görürsünüz. İlk yanlış bilmiyorsam soldan bir kola gitmişti. Bu birinci isabet. Bu da ikinci isabet. Çıkış delikleri de burada. Biri burada, biri de şurada. Böyle göstermiş olayım. Şimdi diğer hedefimizi koyup videoya devam edelim. Arkadaşlar tüpe bağlı atış yapmaktan vazgeçtim. Çünkü isabeti çok az atışta elde ettik. Ben belki ıskalar olur, düştüğü yere göre birkaç atış yaparım diye düşünüyordum. O yüzden doldur boşalt yapmayayım diye. Şimdi ondan vazgeçtim. Az önceki şarjörden birkaç pellet kullandığımız için yeni şarjöre geçiş yapıyorum. Şimdiki hedefimiz de zeytinyağı tenekesi. Bunu deler mi delmez mi çok merak ediyorum ama vurulduğunda en azından ses alacağız, onu biliyorum. Başlıyorum. Şarjör boş. Silahım güvende, emniyete aldım. Şimdi burada kapatıp hedefe bakalım nasıl olmuş. Şimdi hedefimizdeyiz. Hedeften önce bir şey göstermek istiyorum. bir, iki, daha var, onlar çamurlu. Pelletlerimiz sanırım ıskı olup toprağa saplanan. Bunları da toplarız, kurşunları burada da var. Bakın doğada bırakmıyoruz. Şimdi abi yaklaşır mısın? Hedefimizi inceleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şarjör kapasitesi on ikili. Yani on ikide yedi tane isabet elde etmişiz. Bu sanırım ilk atış olabilir. Çünkü delip geçmiş. Daha doğrusu delmiş. Buraya bombe yapmış. Diğerlerinde güç yavaş yavaş azaldığı için. Genelde gördüğünüz gibi çok afaki değil. Buraya toplamış. Tabancada elli metre iddialı bir atış. Burada atıcıya tabancadan daha yüksek faktör düşüyor. Biraz daha alıştığım takdirde bunu on ikide on iki yapabileceğime kesinlikle inanıyorum. Çünkü tetiği ve nişangahı çok iyi. O yüzden optik nişangah kullanmıyorum. Gez arpacıkla atıyorum. Tekrar bunu gösterelim. Son hedefimiz olan balonlara geçelim.
Son hedefimiz olan balonlara geçtik. Bakalım. Şarjörümüz yine tam dolu. Havamız da iki yüz elli iki yüz kırk bar civarı. Bunlarda zorlanacağım gibi. Bakacağız bakalım nasıl oluyor. Başlıyoruz. Zorlanmadım. dört tane attım galiba. <laughs> Üçünü de vurdum. üç tane vardı zaten. Yetmedi ya. Keşke daha fazla bağlasaymışız. Şöyle bir şey yapalım ya. Şarjörde kaldı ya. Gel abi. Gel. Zevkine. Şöyle alalım bari. İstersen biraz daha yakınıma gelebilirsin. Şuradan alabilirsin. Beni tam alman şart değil. Elimi al yeter. Şarjörümüz bitti. Şimdi bir hedef kamerasına gideriz. O kamerayı kapatmak için diğer hedeflere de bakarız. Orada son kapanış konuşmasını yaparız. Anlatacak bir şey yok gibi. Vurduk hedefleri. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Videonun en sonunda zaten çöpleri topladığımda şu saçma tanelerine kadar topladığımı, bırakın balonların parçalarını, saçma tanelerine kadar topladığımı göstereceğim. Ondan sonrasında asıl konumuza geçelim. Tabanca çok güzel. Yani samimi söylüyorum. Tetiği ve gez arpacığı mükemmel. O yüzden ben buna red dot takmadım. elli metre iddialı bir mesafe aslında ama ben o yüzden takmadım. Gel abi yanıma. Şöyle bir gelir misin? Gel gel. Böyle gel. Aynı benim açımdan. Atış yaptığımız yeri gösterir misin? O banktan yaptık videoda biliyorsunuz. Oradan buraya bir tabanca için gerçekten iddialı. Tabancadan memnunum. Gez arpacığı ve tetiği benim için çok iyi. Dediğim gibi havası iki şarjörde bir bitmese o zaman da tabanca olmaktan çıkıyor, tüp uzasa tabii. Yani bizim isteklerimiz bitmez. Allah üreticilerin hepsine yardım etsin. Biz kullanıcılar olarak çünkü taleplerden bıkmayız, usanmayız. Onlar da yapacak artık. Söyleyecek bir şey yok. Başka bu tabanca ile ilgili istediğiniz video varsa önerilerinize açığım. Sorularınız varsa sorularınızı açığım. Elimden geldiğince cevaplarım. Hepinize kazasız belasız bol isabetli atışlar diliyorum. İyi günler. Allah'a emanet olun.